Akdeniz'de bu hafta.
Akdeniz Belediyesi'nin iki bin yirmi üç yılı bütçesi yedi yüz yetmiş yedi milyon beş yüz bin T L. Akdeniz Belediye Meclisi'nin Mustafa Gültak Başkanlığı'nda gerçekleşen Ekim ayı ikinci birleşiminde belediyenin iki bin yirmi üç yılı bütçesi oy çokluğuyla yedi yüz yetmiş yedi milyon beş yüz bin T L olarak kabul edildi. Muhalif meclis üyelerinin bütçeye dair eleştirilerine yanıt veren Başkan Gültak, Akdeniz dışındaki merkez ilçe belediyelerinin bütçeyi doğru kullanıp makine ikmal sahalarını iş makinesi ve araçlarla doldurduklarına dikkat çekerek, peki Akdeniz Belediyesi geçmişte ne yapmış? Bir tane kamyon, bir tane kepçe veya ekskavatör mü almış? Yetmemiş, üstüne bir de borç bırakmış. Bu nedenledir ki bütçemizin en büyük giderlerinden birisi araç kiralamalarıdır. Çünkü biz çöpleri toplamak, park ve bahçelerde hizmet vermek zorundayız diye konuştu. Başkan Gültak engelleme girişimlerine rağmen asfalt serimine başladık. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Kürkçü Mahallesi'nde fen işlerine ait yerleşke içinde kurulumu tamamlanıp Akdeniz ilçesine ilk kez kazandırılan sıcak ve soğuk asfalt üretimi yapacak tesiste incelemelerde bulundu. Fen İşleri ekiplerinin son teknolojiye sahip iş makinesi desteğiyle Huzurkent Köselerli Mahallesi'nde yaptığı soğuk asfalt çalışmalarını da takip eden Başkan Gültak, bütün engelleme girişimlerine bize borç yetkisi verilmek istenmemesine rağmen Akdeniz'de asfalt serim hizmetimize başladık dedi. Akdeniz Belediyesi'nin üniversite burs desteği için başvurular başladı. Akdeniz Belediyesi'nin iki bin yirmi iki yılı Yükseköğretim Kurumları sınavında üniversitelerin dört yıllık bölümünü kazanan Akdenizli öğrencilere iki bin üç yüz T L, iki yıllık bölüm kazanan öğrencilere de bin üç yüz T L öğrenim desteği için başvurular başladı. Eğitim desteği almak isteyen gençlerin üniversiteyi kazandıklarına dair öğrenci belgesi, üniversite sonuç belgesi, nüfus cüzdanı fotokopisi ile ailesinin tarihçeli yerleşim yeri belgesini otuz Aralık iki bin yirmi iki Cuma günü saat on yediye kadar Akdeniz Belediyesi Ana Bina Çözüm Masası'na teslim etmesi gerekiyor. Üçüncü Çamlıbel Sokak Şenliği sona erdi. Mersin'in bir zamanlar en hareketli bölgelerinden biri olan Çamlıbel'i yeniden bir cazibe merkezine dönüştürmek amacıyla bu yıl üçüncüsü gerçekleşen Çamlıbel Sokak Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Mersin Akdeniz Çamlıbel Derneği, Akdeniz Belediyesi, Mersin Uluslararası Liman İşletmeciliği, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'yla Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği İşbirliği ile düzenlenen şenlikte sanatçılar performanslarını sergiledi. Açılan kırkı aşkın çadırda kadın girişimciler el emeği göz nuru ürünlerini beğeniye sundu. Şenlik kapsamında genç şarkıcı Buray da Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan platformda sahne alarak sevilen şarkılarını alanı dolduran binlerce hayran için seslendirdi.
Gündoğdu Mahallesi yeni muhtarlık binasına kavuşuyor. Cumhurbaşkanlığı himayesinde on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla düzenlenen Muhtarlar Evi açılışı ve yüz Muhtarlık Hizmet Binası temel atma töreni kapsamında Akdeniz'e bağlı Gündoğdu Mahallesi'ne yapılacak muhtarlık binası temel atma töreni gerçekleşti. Törende söz alan Başkan Gültak, muhtarlık binası yapılacak arazinin Akdeniz Belediyesi tarafından tahsis edildiğini belirterek muhtarların daima yanında olduklarını vurguladı. Muhtarların su, elektrik, telefon, internet giderleri için Mersin'de ilk kez aynı destek sunan belediye olduklarının altını çizdi. Başkan Gültak mahalle muhtarlarını ağırladı. Başkan Gültak on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla Akdeniz'e bağlı mahalle muhtarlarını hafta sonu Erdemli'de deniz kenarında bulunan bir otelde ağırladı. Muhtarlık İşleri Müdürlüğü organizesinde gerçekleşen programda muhtarlar aileleriyle birlikte iki gün süren tatilin keyfini yaşadı. Mahalle muhtarlığının büyük özveri ve fedakarlık gerektiren bir görev olduğunun altını çizen Başkan Gültak da muhtarlarla her fırsatta bir araya gelerek sorunlarını dinlediğini söyledi. Bozkır'ın Tezenesi Neşet Ertaş sevilen türküleriyle anıldı. Bozkır'ın Tezenesi Neşet Ertaş, vefatının onuncu yıl dönümü dolayısıyla Akdeniz Belediyesi ile Ata Müzik Topluluğu Derneği işbirliğinde düzenlenen özel bir konserle anıldı. Şef Engin Ataoğlu yönetimindeki konserde hayatı, sanatı ve kişiliğiyle örnek bir insan olan Abdallık kültürünün son temsilcisi Neşet Ertaş'ın en güzel türküleri seslendirildi. Salonu dolduran her yaştan yüzlerce hayranı, koronun seslendirdiği Neşet Ertaş'ın kimi zaman hüzünlü, kimi zaman da coşkulu türkülerine eşlik etti. Adanalıoğlu sakinlerinin açık havada film keyfi. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün düzenlediği açık hava film gösterimlerinde bu kez Adanalıoğlu Mahallesi sakinleri Türkiye'nin ilk uzun metrajlı Arapça komedi filmi Hasan Fisso iki'yi izleme şansı yakaladı. Filmin gösterimine katılan Başkan Gültak, okul bahçelerine portatif havuzlar açarak yüzme havuzlarını çocuklarımızın ayağına getirdik. Yaz mevsiminde de açık hava sineması kültürünü mahallelerimize taşıdık. Halkımıza verdiğimiz sözleri yerine getirerek hem insanlarımıza nostalji yaşatıyor hem de açık hava sineması kültürünü geleceğe taşıyoruz dedi. AkdenizBelediyesi üreticileri Maralfalfa ile tanıştırdı. AkdenizBelediyesi yerli üreticilere kazandırdığı stevia, moringa ve şevketi bostan bitkilerinden sonra özellikle hayvan besicileri için hem yüksek verime sahip hem de sektörün geleceğini kurtaracak kadar önemli bir alternatif yem bitkisi olan maralfalfa çeliklerini toprakla buluşturdu. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından pilot bölge seçilen Yeni Taşkent Mahallesi'nde ilk etapta iki dönümlük araziye dikilen beş bin adet maralfalfa çeliklerinden büyük verim bekleniyor.
Akdeniz'de doğadaki yaşamı keşfet, doğayla bütünleş etkinliği. TÜBİTAK dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları, Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Akdeniz Belediyesi İşbirliği'nde Doğadaki Yaşamı Keşfet, Doğayla Bütünleş projesi kapsamında ortaokul öğrencilerine yönelik bir etkinlik düzenlendi. Cumhurbaşkanlığınca sit alanı ilan edilen Karetta Karetta kaplumbağalarının da üreme alanı Adanalıoğlu sahilinde gerçekleşen çocuklara doğayı koruma bilincini aşılayıp çevreci yaşama uygulamalarının yaygınlaştırılmasını amaçlayan etkinliğe Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak da katıldı.
Akdeniz'de bu hafta.